Herkese merhabalar sevgili dostlar. 9 Haziran Pazartesi günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bursa'da bizleri bekleyen 10 koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Şanlıurfa tahminleri de yine kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Şanlıurfa'da da 9 koşulu bir program var arkadaşlar. Orada da 2 altılı var. 2 tane banko tekle birlikte planlamayı yaptık orası için. Kanalımıza henüz abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz. Bu destekler zorunlu değildir. Ancak videoları yaptığımız için bize destek göstermek isteyen arkadaşlarımız bu tür destekleri sağlarsanız seviniriz. Evet, ilk yarış Bursa'da 1.30'da Hilalüzzaman 25 koşusu. Meydan 3 yaşlı Araplar 1300 çim pistte 25 Hilalüzzaman için burada koşacaklar. 11 adet safkan start alıyor. Favori göstereceğimiz isim burada Muhammed Mirbilgin'le birlikte Kırkurt 1 numaradır. Tabela durumu net, yani 4 tabelası var. Bir sentetik ikinciliği, bir kum ikinciliği, bir daha kum üçüncülüğü var. Bir tane de çim beşinciliği söz konusu. Mustafa Çiçek'le Has Heybetli 3 numara bu ata en yakın rakip. 2 tane dördüncülüğü var çim pistte. Bir de gelirse sürpriz 10 numara Rüya Şükran olur. Son yarış 9. kasada da evvelki yarışı ikincilikle tamamlamış bir isim. Burada bir geniş kupona gerek yok arkadaşlar. 1-3-10 gayet yeterlidir. İkinci koşuya geçiyorum. Saat 2'de şart 3, 3 yukarı İngilizler 1300 metre kum pist yarışı olacak. 7 adet safkan start almakta. Favorim bu yarışta 2 numara Süper Şiron Ali Yıldız dersindeki safkandır. Bu sene 3 kez koştu. Bir dördüncülük, bir üçüncülük, bir beşincilik çıkardı. Yani grup müsait. Burada şansı çok yüksek. Kadir Tokaçoğlu ile Wild Danger 3 numara. Kurtel Ekürisi'nin ağırdaşı olan bir safkan. Burada ciddi manada bir rakip olacak Süper Şiron'a. Mind and Life'la da bir gizli ekür durumları söz konusu bu yarışta. Mind and Life yarış görecek ama o da etkili bir safkan. Onu da yine burada değerlendirip 3 ata kadar çıkabilirsiniz. 2, 3, 4 bu koşudaki tercihimiz olmuştur arkadaşlar. Evet, biraz hızlı geçtik tabii ilk iki yarış ama orada çok fazla detay yoktu. Şimdi buradan sonra bazı yarışlarda detaylar olacak, onu da belirteyim. Üçüncü koşu saat 2.30'da yine 25 ilerli zamanında düzenlenen koşu. Meydan 3 yaşlı Araplar 1300'de çime çıkıyorlar. 10 adet safkan var. Favorim Mehmet Akyavuz'da oldu mu ya? 4 numaralı safkan. Abuş Turbo temsilcisi bir isim. Kapalı gözlük Dilbağ startı kadar kulaklıkla izleyeceğiz. Bir hafta evvel dördüncülük elde etti. Yarış hayatı ilk startında da çimde ikinciliği mevcut. Mahsun Turan'la 21 gün evvel 3. olan bir safkan 10 numara Yol Gezeri tercihlerimi alıyorum. Yol Gezer yine burada etkili olabilecek bir isim. İki yarıştır 5. elde eden bir safkan Nevzat Avcı ile oğlum Gürkan 3 numaraya da burada fırsat tanıyacağım. Onun da açıkçası şansının yüksek olduğunu söyleyebilirim. 2 tane 5. olmasına rağmen daha iyi bir yarış çıkartacağını düşünüyorum. İlk çiminde Muhammed Mirbilgin'le birlikte Çakal abi 2 numaraya da geniş kupon için bir fırsat tanınabileceği kanaatindeyim. Bu at Sakarbaşı Sancak Bey orijinli bir safkan. Yani açıkçası o altıncılığı biraz yanıltıcı, zaten 56 gün arasından da anlayabilirsiniz. Burada daha etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum.
Evet, favori 4. Bunda aşikar. Burada tartışılacak bir şey yok. 10 numara ilave. Sonrasında 3 ilave ve 2 ilave şeklinde geniş kupona 4 ata kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldim. Saat 3'te koşulacak. 6 adet safkan start alıyor. Kısa vade 7 dişi, 3 yaşlı İngilizler, 2000 metre çim pist yarışı. Evet, yani 6 at içerisinde tercih yapacağımız zaman burada bir isim biraz daha önde bence. 1 numara Marion. Gökhan Kocakaya biniyor. 21 gün evvel şimdi 3. oldu en son. Bu grupta da kazanma ihtimali çok yüksek gözüküyor diye düşünüyorum. Eğer başka bir tercihiniz yoksa arkadaşlar bir numarayı tek bırakma yoluna gidebilirsiniz. Ancak ben burayı alternatif tek olarak görüyorum, onu söyleyeyim. Çünkü yanına benim başka tercihim var. Tinder of Shine 5 numara Ali Yıldız'la Kurt Ekürüsü Safkan'ı. Ve ne olursa olsun son yarışı 6. da kalsa Caledoni 2 numara Tolga Yıldız'la birlikte ilave olarak düşünüyorum. Yani bir alternatif tek, 5 ve 2 ilave. 5. koşu saat 3.30'da şart 5, 3 yaşlı İngilizler 1400'de kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 9 adet safkan bulunuyor. Arkadaşlar buranın bence favorisi, yani bu grupta favori 2 numara Selisan gibi gözüküyor. 28 gün evvel ikinci oldu safkan, bir önceki yarışını kazandı. 1.26 derecesiyle burada geçilme ihtimali düşük diyebilirim. Ben 2 numara Selisan'ı burada bankotek olarak bırakacağım sizlere. Rakip Sense of Victory kendini geliştirirse olabilir. Yoksa Karaçiçin ve Esat'ım yine var. O yüzden sıralı ikili önermiyorum. Yine Invincible Kaan da burada bir rakiptir en nihayetinde. Ricardo da belki zorlar. O yüzden sıralı ikili önermiyorum. Yalnız 2 numara Selisan bankotek olarak verdim. Her iki altılıyı da kapsıyor. İlk altılıda bir alternatif tekimiz de zaten vardı. 6. koşu saat 4'te 17 handikap 4 çıkar Araplar 2000 çim yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz 15 adet safkan bulunuyor. Favorim Mehmet Akyavuz'da 2 numara Aklımcan. Eğer başka bir tek bulamasaydım oyunda muhtemelen burada risk alıp 2 numara Aklımcan'ı tek bırakabilirdim. Hani o ihtimalde sizinle paylaşayım. Yalnız tabii risk alınmayacak bir durumda burası. Çünkü zaten tekimiz var. 1 numara Kurt Engin Gökhan Kocakaya ile yazılmalı bence. 24 gün evvel ikinci olan bir Prenses D var. 6 numara yazılmalı. Göktuğ 9 gün evvel kazandı yazılmalı. Sufle yazılmalı. Ve yine geniş kupon için eğer yazarsanız Prens Jora'da 7 numarada güzel bir ilave olur arkadaşlar. Onu da düşünün derim. Yani silahlıyı tercih edemedim. Kıvılcım Kızı tercih edemedim. Hani bu tarz şeyleri de bahsedeyim. Sinsin Ateşi yine tercih edemedik. Yani oyunda yer bulamadık açıkçası bu safkanlara. Diğer isimler daha öncelikli oldular.
Bu arada bu 14 numarada bizim atımız falan değil, yetiştiricisi de değiliz. İsminde Karaca geçtiği için belirtmek istedim. 7. koşu kısa vade 8 saat 4.30'da 2000 metrede çim pistte 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. Burada izleyeceğimiz 10 adet safkan bulunuyor. Yani favori burada mecburiyetten biraz bir numara Brave Champion oluyor. Nevzat Avcı ile birlikte. Son yarışları hep etkisiz olsa da çim pistte yine de grup çok müsait durumda onun için favori olmayı hak ediyor. 4 numara Asalt'ın yine yazılması gereken bir isim. 5 numara Brask Shot yine keza öyle. 6 Çerkez Köylü ve son olarak Didilazi şeklinde bir geniş kuponuna doğru gidiş var gibi gözüküyor. Fakat bir de burada Lejur var. O zaman burada bu atlardan bir tercih yapmamız gerekecek. Ben de diyorum ki burada yani ya Lejur ya Didilazi şeklinde bir noktaya doğru gidiyoruz. O halde burada bence daha yüksek handikaplı olan Lejur'u tercih etmekte fayda var. Yani son hali oyunun 1, 4, 5, 6, 9 olmuş oldu. Ha, siz diyorsanız ki ben 7'yi yazmak istiyorum, onu yazın. Diyorsanız ki ben hem 7'yi hem 9'u yazarım. Olabilir. Zor bir ihtimal ama olabilir. Sıkıntı değil çünkü zaten ilk altılıda bir bankoyla bir alternatif var. Hani onu biliyorsunuz. Bir de ben şöyle söyleyeyim size. Bir önceki koşuda 7. koşuda 6 at yazsanız bile şimdi buradan sonra anlayacaksınız. Çok daha az at yazıp geçeceksiniz zaten. Hilal Zaman 25 koşusu yine Maiden 3 yaşlı Araplar saat 5'te koşacak 1300'de çimde. 10 adet safkan var. Arkadaşlar Ekürler favorim Mahsun Turan'la Uçan Hüma ve İki Pınar Doğukan Palur'la ikisinin tabelaları var. Biri 17 gün evvel ikinci olurken diğeri iki yarıştır üçüncü oluyor. Ekürler favorim arkadaşlar. 10 numarayla başlıyorum. Bir tane son çimi ikinci olan Ali Can İnci ile Emre Burak 5 numarayı önereceğim. Bir de Ali Yıldız'da 1 numara Yakup abi. Bitti bu kadar. 3 tane at yeterli burada. Yani şimdi anladınız mı? Bir önceki koşuda 6 yazsak bile ne kadar düzeyin düşeceğini buralarda. Çünkü burada 3 tane at yazdık. Şimdi bir sonraki yarışta yine rahat olacak. Onu söyleyebilirim. 9. koşu saat 5.30'da şart 4 yamak 2 Apranti biniyor. 4 yaşlı Araplar 1800'de çime çıkıyorlar. 12 adet safkan var. Ama zaten çoğunun burada galibiyet için iddiası pek olmayacak gibi gözüküyor. Favori çim performansından ötürü Ali Akgöbek'le birlikte Green Mile 5 numaradır. Son yarışlarda etkili geldi çimde. Sadık Altay'la 8 numara Mükremin ilave. Peşine burada birazcık daha artık deneme olacaktır. Ama ben size şöyle söyleyeyim. Afrika Aslanı 49 gün arasıyla bence yazılmalı. Çim'de pek varlık gösteremeyen Namlı bir ve El Furat yani bir ihtimal olabilir. Bunlardan bir tanesi yazılabilir arkadaşlar. Çok da fazla zorlamanıza gerek de yok ama bu ikisinden birisini yazıp oyunu birazcık daha genişletebilirsiniz. Yani burada anlayacağınız üzere oyun şöyle oluyor. 5, 8, 3 yeterli. 1 ve 2'den isterseniz yazın, istemezseniz yazmayın. Yani burayı 3 at ya da 4 at olarak düşünün.
10. koşu yine benzer bir durumda saat 6'da 17 handikap 3 çıkarın İngilizler 1400 kum pist yarışı. Yine elimizin rahat olacağı bir yarış. 15 tane at olması sizi yanıltmasın. Favori arasına rağmen Gökhan Kocakaya ile birlikte Del Carmen 6 numaradır. Tolga Yıldız'la yine arasına rağmen Çikoka 2 numarayı tercihlerimi aldım. Bir de burada düşük kiloda dikkat edilmesi gereken bir isim bence Onur Yıldız'da Bold Racer 11 numara. Bu 3 at burada çok avantajlı. Geniş kupon için burada özel bir tercihim yok. Sizin varsa yazın. Mesela Mehmet Akyavuz'la Guliyev olabilir. Örnek olarak söylüyorum. 1.26'sı da var vesaire. Geçmiş performansa istinaden olabilir. 4 ata kadar çıkabilirsiniz. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer video yayında izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz zaten yani iki şehirde program var. Bir Bursa, bir Şanlıurfa. Şanlıurfa'da yayında 9 koşu 2 altılı 2 tane bankotek izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.